Evet arkadaşlar, zehirli jelibon oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Part 1. Şimdi gözünüzü kapatın.
Part 2 de gelecek.
Aynen, gözünüzü kapatın. Bu kaç?
5, 2,
Bu kaç? 2. Bu kaç?
3,
3. Bu kaç?
7,
7. Tamam. Şimdi ben daha seçmedim. Şimdi seçiyorum.
Seçti mi?
Seçmedim, durun.
Tamam.
Tamam. Seçtim.
Ben seçeceğim.
Açıyoruz.
Yok, şimdi Reşit seçecek. Kapat gözünü.
Bu kaç?
2,
5, 5,
Bu.
3.
Yanlış.
Hadi.
Şu.
Seç.
1. Seç hadi Reşit.
7.
Seçiyorum.
Seç.
Gözlerinizi kapatın.
Sakın bakmayın. Seçtin mi?
Seçtim.
Tamam, sıra Mehmet Emin'de.
Gözünüzü kapatın.
Şimdi tamam, kapatıyorum. <laughs>
Bu kaç?
5,
5,
Bu kaç?
20,
Bu kaç?
30,
Bu kaç?
20.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Seçtim.
Tamam. Şimdi ilk ben başlıyorum.
Zehirli jelibon.
Yok.
Şaka şaka, onu seçmemiştim. Hemen de şakama kandı ya.
Ama ya.
Bunu seçmiştim.
Hı? Hı?
Oh my god.
Bunu mu seçtin? Buradakini seçmişti. Zehirli jelibon. Hayır.
Buradan aldım.
Ha, o zaman o zehirli jelibon değil.
Şimdi Mehmet Emin.
Şimdi şu
Gözlerinizi kapat.
Ben galiba ya sizin hangisini seçtiğini biliyor gibiyim. Bu arada görmedim, hissediyorum.
Zehirli değil. Şimdi ben seçiyorum.
Gözlerimi kapat.
Zehirli.
Zehirli değil.
Hı. Öyle işte.
Sıra bende.
Hı?
Oh my god.
Zehirli mi?
Zehirli değil.
Gel biraz, gözükmüyor.
Zehirli.
Zehirli değil dedi. Söyle.
Zehirli değil, acayip.
Şuradan seçmeye korkuyorum. Yeşil galiba buralardan seçti. O yüzden F harfini seçiyorum.
Tamam. Ebelenmedi. Şimdi sıra bende.
Tabak ıslak.
Hı? Zehirli mi?
Zehirli değil.
Tamam, sıra işte.
Yeşil bu zehirli değil, bunu seç.
Bunu seviyorlar. Ya alakası.
Zehirli değil.
H'ye güveniyorum.
Zehirli değil. <laughs> Annem.
Bu arada senin şeyin olacak ha.
Zehirli değil.
Sıra bunda.
Sen de.
İyi ki de bunu seçmedim.
Bunu seçtim. Mükemmel, oh my god. Yok ya, bunu sevmiyorum ben. Geri katacağım.
Dur hayır.
Bunu seçiyorum.
Aldım da.
Bunu seçtim.
Hadi.
Ya da bunu seçiyorum. Zehirli.
Zehirli değil.
Huu!
Sen hemen.
Çok şanslıyım.
<laughs>
Ben eski.
Dur. Seçiyorum.
Ben onu seçmedim. Yeşil'e sor. Belki o seçmiştir.
Onu ben seçmedim ki, bunu seçtim ben.
Hadi.
Adam kendi seçtiğini yiyor. Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında.
Reşit sen söyle. Benimki değil, seninki mi? Seninki mi Reşit?
Yok, ben bunu seçmiştim. Aynı. Ya bundadır ya elvacıyı kısı. Bunu.
Reşit bunu seçmedi. Hayır, sıra bende.
Yok, yemedim ama.
O zaman öbür elde bu yok.
Ya çünkü bundaydı.
Bunu seçtim.
Tamam, öbür elde sen yoksun. Çocuğun şaka şaka. Şimdi ben bunu seçiyorum.
Çok güvenerek, <laughs> yalvararak portakalı seçiyorum.
Bir sıra.
Sen söyle zehirli mi?
Lan yok, yanlış yanlış.
Zehirli o.
İlk ben de sonra bu yapacak.
Ha, sen bunda.
Hadi.
Doğru.
Seçtim.
Çok güvenerek bunu seçiyorum.
Sen seç.
Ya da vazgeçiyorum ve bunu seçiyorum. Zehirli mi?
Tamam.
Zehirli mi?
Yok.
Değil. Ben de şu harflerden birisini seçiyorum.
R harfini seç.
Bunu seçiyorum.
O dünyanın en iyi harfi.
Ben de şunu seçiyorum.
Zehirli değil.
Değil.
Sen.
Ben de şu T'yi seçiyorum.
Zehirli değil.
Yerli değil.
Hadi.
Söyleyen hangisinin zehirli olduğunu ya.
<laughs> Yok. Yok yok hadi.
Ne yapabilirim?
Hadi Mehmet Emin.
Ben seçtim.
Seçtin ha, sıra bende.
Zehirli değil.
Değil değil.
Vazgeçtim.
Zehirli değil.
Estağfurullah.
Ya bundadır ya elvacıyın kısı.
Bu çıktı.
Bu. Al.
Kesinlikle.
Sıra bunda. Hadi.
Yok pardon. Dişler kullanılıyor. Yeşil ayıyı seçiyorum. Bakın ayı. Yo harfmiş.
Değil.
Bakın dişektim.
Bunu seçiyorum ben de.
Değişmiş ya sende.
Sıra bende.
Ya bundadır elvacıyın kısı.
<laughs> Tamam.
Ne bunu?
Şimdi hadi sıra sende. Seçsene.
Bakın arkadaşlar, yeri seçtim.
Zehirli değil.
Dedim.
Ben seçiyorum.
O zehirli mi?
Yok. Gayet güzel. Güzel.
Bunu seçiyorum.
Hangisini? Buradakini mi?
Sıra bende.
Ha o zehirli değil.
Ya bundadır.
Ben de diyorum zehirli.
Hadi.
Sıra bende.
Kırmızı balık bence.
Ya bundadır, ya bundadır. Elvacıyın kısı. Kesinlikle bu.
Sıra bunda.
Hisler kullanıldı.
Değil.
Güzel güzel.
Zehirli. Bunu mu seçtin?
Zehirli mi?
Zehirli değil. Zehirli değil. Hangisini seçtiğini söyle de ona göre cevap.
Bu değil.
Balık olan.
Ha.
Zehirsiz bu.
Yeşil. Bu
Şimdi söyleyemeyiz.
O da zehirsiz. Dur ya.
ya bundadır, ya bundadır. Elvacıyın kısı.
Bu çıktı. Hadi.
Çıktı.
Sıra bunda. Zehirli değil. Sıra bende.
Değil değil. Acayip değil değil.
Hislerimi kullanıyorum bu.
Bak.
Zehirli jelibon.
Zehirli.
Seninki bu. Elinden gösterdin hatta gördüm ben. He. Hı.
Ben.
Nerede? Şaka yapmıştım.
Hadi sıra bende.
O zaman şaka yapmıştım.
Bende sıra.
Şaka şaka, bu da seninki galiba.
Sen az önce buradakini seçtin, o zehirliydi.
Sıra bende. Sıra bende.
Bu zehirli değildi.
Zehirliydi.
Zehirli değildi.
Hayır zehirliydi, ben hatırlıyorum.
O Reşit'inki değildi, seninki de değildi.
O benimkiydi. Ama neyse ben unuttum hangisi benimkiydi.
Ben bunu seçiyorum.
Hadi. Zehirli. Kendi şeyini yedim.
Ceza ilk kaybedenimiz.
İlk kaybedenimiz sen çıktın.
Yok, oyun oynamayacağım. Oynamayacağım. Oynamayacağım.
Hemen pes edin.
Hayır, geri oynayacağım buna. Şimdi sen sıra olarak burada oturacaksın.
Niye?
Biz yarışacağız bundan.
Allah Allah.
Hadi çık.
Ben bunu sevmiyorum.
Çık.
Ondan ama şöyle biraz.
Hadi Mehmet Emin'den biz kaldık. Reşit gel gel, sen bize sunucu yapacaksın. Gel.
Cidden.
Ben atıyorum size diyorum hala. Şimdi de.
Hadi gel. İkimiz kaldık. Bunu.
Aa, ben size video çekeyim.
Yok ya.
Gel yanımıza otur. Bu.
Niye oturacağım da?
Değil. Bu?
Değil mi?
Hayır, değil.
Gel sen yanımızda otur. Sıra bende.
Değil. Dün ben ilk ağzımdakini bulacağım. Ya da yutmuyorum. Devam ediyorum.
Bunu sevmem. Kıllı kıllı.
Zehirli mi?
Değil. Bırak.
Oynamayacağım ya.
Zaten oynamıyorum.
Oynayacağım.
Hadi seç.
Oynayacağım.
Ben seçtim.
Seçtin mi?
Oynayacağım.
Ha, <laughs> sıra bende.
Ben oynayacağım.
Hayır sen kaybettin.
Benim de puan var.
Hadi.
Zehirli mi?
Değil.
Zehirleme.
Sen oynamıyorsun.
Benim de puanlardır.
Pardon yanlışımı seçmişim.
Ya ben kendime jelibon aldım.
Hı. Zehirli!
Zehirli.
<laughs> Tamam. Ben ona böyle altta böyle yalamıştım. <laughs>
Sıra bende.
Alayım mı? <laughs> İstediklerimi yapacaksın.
Bu da yapacak.
Hadi bana bir tane versene. Ne olur ben param da var.
Hocam niye yalıyorsun ya?
Zehirli.
Ben oynamıyorum.
Şaka yaptım şaka.
Seni annene de söyleyeceğim.
Ne yaptın?
Yalamışsın.
Yapmadım, şaka yaptım şaka. Vallahi yapmadım. Sadece dokundum.
Sadece
Al jelibon.
Yok. O da benim jelibonumdu.
<laughs>
Şimdi jelibonların devamını geçelim.
Devamı yok ki.
Hepsini yedik mi?
Hı.
Arkadaşlar yarışmamız bitti.
Merhaba arkadaşlar. Yarışmamız bitti ve ben kazandım. İkisi benim kölem olacak.
Yakında